Beyazlardaki Nimzowitsch veziri ve atı aynı anda istiyor ama György Fluss vezir H üç oynamış ve mat etmek istiyor G ikiden. Nimzowitsch matı engellerken kale G altı ile siyahlar bütün gemileri yakıyor. Kale H altı vezir H iki ile direkt mat etmek istiyor. Fakat Nimzowitsch'in hamlesi önce boştaki atı almak. Çünkü kale H altı oynanırsa fil veya piyon önce alınıp şah çekilecek ve at F üç ile H iki piyonu savunulabilecek. Şimdi fil çarpı C altı almış Fluss ve yine vezir G ikiden mat isteği var. Nimzowitsch'in hamlesi ise at çarpı C altı. Vezir çarpı D sekizde bir mat isteği var ama tabii ki bu bir vezir fedası ve György Fluss veziri alınca da kale D bir, şimdi kale D sekiz yine mat etmek istiyor. Siyahlar bir türlü planını uygulayamadı çünkü beyazlar sürekli mat isteğiyle geldi. B çarpı C altı, artık siyahlar rahatladım diye düşünürken Nimzowitsch'in hamlesi efsane. C beş hamlesi geliyor ve yine mat isteği geliyor. Fil A altı şah, ardından kale D sekizde mat etmek isteyecek beyazlar. Siyahlar diyor ki ben kendi planımdan vazgeçtim. Kaleyi G sekize dönüyorum ama beyazlarda Nimzowitsch kale A B bir oynuyor ve bu oyundaki son hamle oluyor çünkü siyahlar ne yaparsa yapsın fil A altı ile mat var.